Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin bugünkü set çekimlerinden yepyeni kareler geldi. Ferit, Abidin ve Serdar üçlüsünden gelen yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.